Merhaba sevgili meslektaşlarım. Bildiğiniz üzere yıllarca mücadele ederek birçok sivil toplum örgütüyle beraber I P L ve lazerlerin izinlerini aldık. Evet, bu bizim için çok iyi bir başarıydı. Ancak bundan sonrasında da bunların kullanımıyla ilgili yaşanan sıkıntılar ne yazık ki gündemde. Çok e, doğru bilinen yanlışlar e, sosyal medyada sürekli dolaşıyor. Aslında bunun sebebi eğitim veren kurumlar değil. Yani eğitim veren kurumların bu konuda hassas olduğunu biliyorum ama ne yazık ki Çin'den gelen ucuz malların sektörde iştah kabartması ve parası olanın bu konuya hakim olmadan bu cihazları getirip çok ucuz ve kalitesiz malları piyasada satarak bu insanları yanlış yönlendirerek, yanlış eğitimler, yanlış bilgiler vererek bu sıkıntıyı gündeme getirdiler. Bizim yapmamız gereken bunların doğrularını size anlatmak. Sadece satış kaygısıyla bile I P L'i lazer diye sattılar ve alanlar bunu lazer diye aldılar. Bu konuda sektörü bilinçlendirmek için kendi mesleğime olan saygımdan dolayı haftada bir lazer teknolojileri dersimi bölüm bölüm vereceğim. Mutlaka bu dersleri takip edin ve işinizi risk almadan, güzel sonuçlar alarak ve kandırılmadan yürütün. İlk dersimiz I P L ve lazer teknolojileri. Bunlara bakacağız. I P L nedir, lazer nedir? Yıllar önce lazer teknolojisi yokken iğneli epilasyonla uygulama yapılıyordu. Biz iğneyi kıl kanalına giriyoruz, kıl köküne ulaşıyoruz. Pedala bastığımızda bir nokta sekiz megahertz, yani saniyede bir milyon sekiz yüz bin kere titreşen bir elektrik akımı oradaki tüyün folikülünü yakıyor, kılcal damarları dağılıyor, bir daha oradan tüy çıkmıyor. Yani iğneli epilasyonda elektrik akımının ısısını kullanıyorduk. Şimdi ışık ısısını kullanacağız. Lazer teknolojisinde de ışığın ısısı kullanılarak kıl kökü yakılır. Şimdi burada tabii önemli bir konu var. Deri kırk beş derecede yanar, altmış derecede koagülasyona uğrar artık. Ve kıl kökü yetmiş beş derecede yanar. Dolayısıyla epidermise zarar vermeden kıl kökünü yakmamız lazım. Bu ilerleyen derslerde size bu konuyu net bir şekilde açıklayacağım. İlk olarak bu lazer başlıklarına bakarak hangi cihaz olduğunu da anlayabiliyoruz. Alexandrite başlığı, diyot lazer başlığı, hava üflemeli I P L ve standart I P L. Bunların başlıklarına bakarak hangisinin lazer, hangisinin I P L olduğunu anlamak çok kolay.
I P L ışığı xenon lambası dediğimiz bir lamba ateşlenerek etrafa yayılan bir ışık saçar. Bu çok fazla bir ışıktır. Bunu zaten kullandığınız zaman da bütün odayı kaplayacak bir ışıktır. Biz buna Intense Pulse Light diyoruz. Yoğunlaştırılmış ışık pulsi. Şimdi bu her tarafa dağıldığı için tabii koni şeklinde, e, giden bir ışıktır. Dolayısıyla da, e, enerji kayba uğruyor. I P L ışığı gördüğünüz gibi birçok dalga boyunda aynı anda etrafa yayılan bir ışık. Ve filtre koysanız bile, yani sadece kırmızı ya da sadece yeşil ya da sadece sarı ışık bile olsa koni şeklindedir. Koni şeklinde olduğu için de ışığın çıktığı merkezden ileriye doğru alan genişler ve teknik olarak joule bölü santimetre kare alanla enerji ters orantılıdır. Dolayısıyla enerji kayba uğrar. Bu etrafa yayılan ışıkları filtre ederek farklı uygulamalar yapılabiliyor. Aslında I P L medikal bir cihazdır. Sadece epilasyon kısmı kozmetiktir. Diğer dermal tedaviler, aktif akne, cilt rejüvenasyon, kılcal damar gibi tedaviler yapılabiliyor. Bunlar burada gördüğünüz filtreler değiştirilerek yapılır. Şimdi bizim yönetmenimizde de diyor ki yılda bir kere akredite olmuş kuruma altı yüz bin iki yüz nanometre dalga boyu arasında ölçüm yaptıracaksınız. Şimdi bakın bunun sebebi şudur. Bu gördüğünüz filtreler zaman içinde özelliğini kaybeder. Dolayısıyla epilasyon dalga boyu burada altı yüz kırk bin iki yüz nanometre arasındadır ama altı yüz nanometrenin altına düştüğünde mor ötesi ve radyoaktif ışınlar cilde gitmeye başlar. Yanık vakaları ve hatta kılcal damarları bile yakma şansınız var. Dolayısıyla yoğunluğa göre altı ayda bir ya da yılda bir bu filtrelerin değişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu filtreler eğer özelliğini kaybederse burada gördüğünüz yeşil ve mavi ışık, yani kanı gören dalga boyları da epidermise ulaşmış olur. Lazerler gördüğünüz gibi bar dediğimiz bir takım ledlerin yan yana gelerek aynı anda ışık vermesinden kaynaklanır. Bu ledler çok yüksek wattta güçlü lazer ledleridir. Şimdi diyelim ki elli wattlık on tane bir bar var ve beş yüz wattlık bir başlığımız var. Şimdi bu başlık beş yüz watt da olsa, bin watt da olsa kullanacağımız yüz watt'tır. Çünkü yüz watt yüz jül demektir. yüz jülü hiçbir makinede tek atışta zaten veremezsiniz. Bunu en az ona bölerek veriyorsunuz. Dolayısıyla buradaki barın hani çok yüksek wattta olması o makineyi çok kıymetli yapmıyor. Önemli olan o barın kalitesinin olması ve cihazın kaliteli olması önemlidir. Lazerler tek dalga boyunda ve kararlı ışıklardır. Enerjinin çıktığı bölümle ulaştığı son noktada enerji aynı şekilde hiç kayba uğramadan gider. Dolayısıyla doku altına inerken I P L'lerde koni şeklinde ışık doku altına inerken lazerler dümdüz hiç sağa sola yansımadan kıl folikülüne ulaşır. Aradaki farkı burada görüyorsunuz. Orada yetmiş beş derece ısıyı oluşturmak için gerçekten yüksek bir enerjiye ihtiyaç var. I P L ile lazer arasındaki ısı farkı burada net gözüküyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.